Aynen vallahi hayvan ne kadar susasmış ya.
Yazık. Ah canım.
Ne kadar susuz kalmış garibim.
Şuraya bak ya.
Dur.
Hah, oturdu da.
Tamam değil mi? Bakalım ona.
İçsin abi içsin, o doymadan herhalde. Ne kadar susasmış hayvan.
İçecek mi gene?
<laughs> Bak bak bak.
Gel.
Tamam, onun işi bitti, daha içmiyor.
Gel Allah.
Hayır, yaptın gene bir iyilik.
Yani dilsiz hayvan su içecek de kardeşim. Sevap aldık biraz herhalde, değil mi?
Evet. Teşekkür ederiz.
İnternet atma beni ha.
Yok, yok.
Rezil olmayalım.